Merhaba arkadaşlar, Yüksel Oyundan'ın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
HB.
Good. <laughs> Arkadaşlar gene bize muzu verdiler. Mustafa'nın tabiriyle.
Aynen.
Mustafa ortaya gidelim, sonra da senin arkandan kaçalım. Bak arka var ya.
Aynen.
Sol arkan.
Anladım Yüksel, anladım.
Yalnız biz ikimiz aynı sandığa gideceğiz herhalde. Hayırlısı.
Allah, ben hiçbir şey alamadım.
Oha Mustafa öleceğiz, kaç abicim.
Ben öldüm. Öldüm.
Ciddi misin? Vallahi ben de öleceğim. Gel lan buraya gel. Terbiyesiz. Bak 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 bak, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Öleceğim. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Sen kimsin lan? Ha? Mustafa'ya nasıl alırsın oğlum? Gel buraya gel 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 gel. Gel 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 gel. Mustafa deli gibi lag var abicim.
Aynen.
Öküz gibi lag var. Gel lan. Lan. Ben bu adamı alacağım Mustafa. Bu banana mı? Yok, Creepers'mış. İyi hoş ama banana. Öyle bir şey vardı. Mustafa bu adam
Her banana olduğumuzda bunu söylüyorum biliyor musun Yüksel?
yapacak bir şey yok abicim. <laughs> Aklımda kalmış. Oy. Adam fena vurdu ha. Gel lan buraya gel. Gel buraya. Hayırdır birader. Oha iki kişi. Öldü Mustafa.
Bravo.
Neyse arkadaşlar ikinci el ayarlayıp geliyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaş.
Mustafa sus. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam.
Hadi bakayım. Bu el Diamond takım olduk Mustafa.
Aynen.
Bakalım umarım uğurlu gelir. Gene aynı map'teyiz. Mustafa nereden kaçacağız abi?
Benim solumdan.
Senin solundan. Tamam ortaya gidelim biz ilk önce. Hadi hadi.
Aynen.
Koş Mustafa. Oo aldım. Tamam. Kaç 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 kaç. Kaç.
Ne aldın?
Zincir pantolonla iki tane elma aldım. Kaçıyor mu Mustafa?
Yürü gel gel, ben senin arkandayım.
Tamam tamam tamam. Takip et abicim. Köprüden geçeceğiz şuradan.
Oo bekle Yüksel. Daha sandığı almadan gidiyorsun he.
Tamam tamam. Hemen al Mustafa. Hemen hızlıca al.
Yürü yürü geliyorum yürü.
Tamam devam et abicim. İyi, Diamond takımı bize uğurlu geliyor arkadaşlar.
İyi.
Umarım halledebiliriz. Mustafa şuradaki eve gireceğim ben.
Lan. Bagda kaldım.
Ciddi mi? Yapma ya.
Geldim geldim.
Ha, şuradaki eve gireceğim ben. Hop sandık.
İyi bok yiyeceğim.
Mustafa.
<laughs>
Oha oha oha.
Abi beni de öldürdü.
Al işte. Mustafa bir el daha atalım abicim.
Yani videoda mısın hala?
Evet evet arkadaşlar üçüncü el ayarlayıp geliyoruz. <laughs> Bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer Creepers takımı olduk. Üçüncü elimizi atıyoruz. Bakalım.
Oo, bu map güzel Mustafa ya.
Ortaya gitmeyelim. Şu arkadan kaçalım.
Şu arkadan tamam.
Hani şurada sandık var zaten. Ben direkt onu alacağım.
Tamam, tam baktığım yönden kaç Mustafa. Sağa dön, oradan kaçalım, tamam mı?
Gençler bu arada ben video çekmiyorum çünkü Mineplex'te Survival Games harbi bende bayağı kasıyor yani. Oğlum sandık değilmiş lan bu.
<laughs> Mustafa sağda sağ yap. Geliyor mu? Ha süpersin, tamam.
İyi hoş ama banana. Neredesin lan?
Mustafa. Anam nereye gittin sen? Dur. Olduğun yerde bekle.
Ha yürü yürü görelim yürü.
Arkamdan gel Mustafa, arkamdan gel. Gözün seveyim kaybolma.
İyi hoş ama banana. <laughs>
Mustafa az önce sen bana ne dedin abicim? Espri yapma demedin mi?
Aa dur sandık var dur.
Al abicim şimdi sen yapıyorsun işte. Ben kızıyor muyum? Köprüden geç gel.
Allah adam geldi adam geldi öldürüyor beni.
Mustafa kaç, gözün seveyim ölme. Kaçtın mı? Öldün mü Mustafa?
Tabii ki. Aa sandık var lan.
Adam önümde şeyi kazıyor diyor, öldüm diyor.
İyi hoş ama banana Yüksel.
Mustafa biz şuradaki eve geçelim. Espri yapma. Canımı sıkma bak. Skype yüzüne kapattırma Mustafa.
Yüksel.
Heh.
Bol bol patatesim ve şeyim var. Patates deyince aklına kim geliyor senin?
Battis mi var abi? Patates deyince aklıma kim geliyor?
Benim bozok geliyor.
Ne?
Bozok.
O ne lan?
Bozok'u bilmiyor musun?
Bozo.
Aynen.
Bozo olmasın o, boza.
Bozok. Bozok.
Ne o ya?
Hı?
Vallahi bilmiyorum ne o?
Adam.
Adam.
Hani Yüksel neredesin?
Üst kattayım. Evin üst katı var ya. Üst kata çıktım. Burada da bir şey yokmuş Mustafa. Gel alta geliyorum. Evin önünde bekle sen beni. Bozok kim ya? Ha şurada da sandık varmış Mustafa.
Şunu al Yüksel.
Hiç görmüyorsun. Gel. Kılıç mı balta mı?
Balta.
Al Mustafa. Hadi gidelim.
Baltam. Ha kılıç at bana kılıç.
Mustafa. Karar değiştirme. Attım.
Baltam zaten var oğlum benim.
Tamam attım, gel abicim. Hadi gidelim. Evden çık, sağa dön Mustafa.
İyi hoş ama banana.
Mustafa sus.
Neredesin lan?
Sağa dön, tekrar sağa dön. Oradayım. Sandık varmış, onu alıyorum. O taş kılıç buldum Mustafa.
Açsana bana.
Pışık yağlı kaşık.
Sen bana baksana. Bak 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 Allah aşkına. Ah pışık yağlı kaşık. Hadi yürü. Böyle tagla life çakarlar.
Neyse Mustafa.
Bence buraya montaj yapmalısın.
Mustafa o kadar da tag life değil yani şimdi. Sen hayırdır brother.
Abi bende fena droplar var. Yüksel yekle. Şurada sandık gördüm.
Aldım ben onu.
Şurada da sandık var, onu da alıyorum ben.
Mustafa sandığı al abicim, su var yani şelale.
İşte senin ayakkabın ne?
Altın galiba.
Şelale nerede oğlum?
Dur bakayım. Aynen golden. Abicim direkt gel işte. Köprün.
Göremiyorum ben seni.
Ha, önündeyim ben sen. Direkt gel Mustafa.
Çanklar kısık bende.
Önündeyim, direkt gel.
Hala göremiyorum.
Ciddi misin Mustafa? Dur geliyorum, bekle abicim. Önündeyim.
Gördüm gördüm, şuradaki sandığa gidiyorum.
Allah cezanı vermesin ya. 2 saatte trollüyor adam.
İyi hoş ama banana.
Dur parlaklığı yükselteceğim Mustafa. Karanlık oldu, devam.
Neredesin lan? Gel.
Aslında şu parlaklığı yükseltmenin bir tuşu olsa çok güzel olacak abicim.
Benim bilgisayarda var.
Yo diyorum, Minecraft'ın. Kendisi var ya. Pantul lazım mı Mustafa sana?
Pantul yok, lazım değil. Nipa hangi pantolon?
Deri Mustafa. Ben giydim zaten.
Ne yapayım deri pantolonu Yüksel ben ya.
Mustafa buralara hiç bakmıyorsun.
Baktım oğlum ben oraya.
Ya al Mustafa, yani senin almadığın şey bazı insanlar iş.
La gel şuraya ya, nereye gidiyorsun?
Açılmıyor ki ora. Ha oradan mı?
Ha şurada sandık var, gel.
Mustafa sen almıyorsun ama onlar bazı insanların işine yarıyor yani.
Al şunu. Birleştirirsin ayakkabını.
Ha doğru. Dur ben pantolları da birleştireceğim. Bekle Mustafa, koru beni 2 dakika.
İyi hoş ama banana Yüksel.
Mustafa sus.
Oo iyi lan, bu sefer eğlenmedik.
Aynen çok ilginç ya. 3. elde hallettik.
Şu taş kılıcı bana atsana, sen zaten bir şey yapamıyorsun.
He, hemen ezikle zaten, Allah Allah. Bir havaya girdik taş kılıcı aldık diye adam ezikliyor ya.
Gençler bu arada yani bunlar şaka amaçtır. Şey yapmayın.
Aynen aynen, bizim aramızda öyle şey olmaz zaten. Öylesinde diyoruz değil mi Mustafa?
Aynen abi de ben yürüyemiyorum Yüksel, bekle.
Gel yemek atayım ben sana.
Drop'tan yürüyemiyorum şu anda.
Ha drop'tan mı? Al abicim. Patato atayım. Havuç atayım.
Patato bende var. Havuç da var bende.
Ha, benim tavuğumu yiyeyim abicim. Sen sebzeye, ben kızarmış tavuk.
Ha adamlar var şurada, gel.
Neredeler? Alabilir miyiz?
Keselim adamları. Alırız inşallah, gel.
Setlerden şurada sandık varmış. Almışlar. Setlerden.
Gel gel gel. Adam tek kişi, gel. Adam tek kişi değiller.
Dal Mustafa. Oha. Oha.
Anam diamond kılıç adam. Anam diamond kılıç, <laughs> kaç kaç.
Mustafa kaç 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 kaç. Öldün mü?
Öldüm öldüm.
Mustafa kaçıyorum. İzle beni.
Neredesin?
Gel buraya. Gel buraya lan, gel buraya. Banana. Öldüm. Yalnız nasıl havalandım değil mi orada?
Aynen.
Birden havalandım ve birden öldüm.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da güzel bir Hunger Games oldu yani, konuşamadım. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Mustafa'nın kanalına sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.